İyiyim. Siz, siz iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Bugün de güzel bir farkındalık günü.
Hı hı. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ya önemli yani e, iklim hakkında konuştuk. E, yani hepimiz biliyoruz büyük bir iklim krizi var. E, ve artık şey yani hızlı hareket etmemiz lazım. Yani Paris Anlaşması biliyorsunuz e, küresel ısınmanın e, bir buçuk derecede kalmasını e, hedeflerken şimdi yeni verilerde beş yıl içerisinde o bir buçuk dereceyi geçme e, olasılığımız yüzde elliyi geçmiş. O yüzden yani sıkıntı. O yüzden bunları ya, harbiden konuşmamız lazım. Yani buna göre artık hayatımızı sürdürmemiz lazım.
Aşağıda konuşmanı biraz dinledik de yeni setlerde yeni anlaşmalar yapacağını söylemişti.
Ha yok yok o yok orada şeyden bahsediyordum. Ee, bence önemli olan şey çünkü yani siz de biliyorsunuz, görüyorsunuz setlerde e, olağanüstü bir tüketim oluyor ister istemez, plastik tüketimi olsun, o olsun, bu olsun.
Bunu bana da çek.
Ee, daha ziyade setlerde artık biraz e, geri dönüşüme e, ayak atmamız lazım veya e, şey e, ya da bu plastiği kullanmayıp da yani artık insanlara bir şişe dağıtmak gibi gibi alternatifler, çünkü yani şey yüz yüz yirmi kişi çalışıyoruz.
İnternet
Günde üç öğün, e, haftanın altı günü, e, elli hafta çalışıyorsan bayağı bir tüketim gibi şeyler konuştuk.
Peki iklim krizinin en büyük sorununun şirketler olduğundan bahsedildi, büyük firmalar olduğundan bahsedildi.
Aha, kesinlikle.
Siz yer aldığınız kampanyalarda, projelerde, reklamlarda hiç buna dikkat ediyor musunuz? Bir araştırmada bulunuyor musunuz?
Ya, dik- ya dikkat ediyoruz tabii yani mesela e, ya ilk sorduğum sorulardan biri bu oluyor yani e, ne yapıyorsunuz? Yani biliyorsunuz bir birkaç çalıştığım markalar e, bu konuda e, çok önem veren markalar, hatta bir tanesi de bu olaya yani aslında sponsor. Em, yani o yüzden eğer bir markanın bence şey önemli benim için artık yani tabii seçici olma şansım var. Bunu herkes için diyemem. Yani e, bazen yapmak zorundasın işi ve yapacaksın. Ama bir noktaya geldikten sonra bence e, gerçekten bu tarz yani etik değerlerine uyuyor mu, uymuyor mu? Uymuyorsa da uydurabilir miyim? Yani gel böyle bir şey yapalım gibi e, şeyler e, diretmemiz ve e, sorumlu tutmamız lazım.
Bir kırmızı çizgi gibi bir şey herhalde. Bu e, mesela Kürt reklamında oynamam gibi bir şey.
Ya, tabii. Eee, yani sırf o değil. Emm, yani gerçekten yani şimdi tamam markalar kapitalistik bir sistemde yaşıyoruz. O yüzden tüketim ister istemez hayatımızda olacak ama yani bir atıyorum bir jean üretiyorsan nasıl üretiyorsun? Ne kadar su harcıyorsun? Yani şimdi işte içeride verilen veri, e, bir telefon üretmek için yedi milyon litre pardon iki milyon litre su harcanıyor. Yani bir telefon için. Şimdi burada sayalım kaç kişi var ve herkesin Allah bilir e, kaç telefonu var. O bayağı bir su tüketimi. E, bu tarz şeyleri konuşmamız lazım. Yanlış bir şey mi söyledim? Yok.
Yok, arkadaşlar üç tane var da telefon.
Peki e, e, güzel, şimdi reklam çalışmalarınız da devam ediyor. Dün de e, yine bir reklam çalışması için pistteydiniz.
Evet, evet, evet.
Nasıl nasıl geçti? Hı- Hızdan korkuyor musunuz?
Güzel. Ee, hızdan korkmuyorum ya. Ee, Yani, eee, hıza kesinlikle saygı duyuyorum ama şey, yani güzeldi, çok eğlenceliydi. Eee, Cem de çok tatlı, eee, ve geleceği parlak bir, eee, eee, formula pilotun pilotumuz ki ülkemizdeki tek. Eee, o yüzden şey, onunla güzel eğlendik. Emm, ama yok, hız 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 iyidir.
Trafikte nasılsınız? Yani böyle dikkatli mi kullanıyorsunuz?
Hadi dikkatli. Emm, tabii, tabii. Dikkat yok, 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 yok.
Hız yok yani.
Pistte yarışmak istediğin biri var mı?
Ya, yarışmamayı tercih ederim açıkçası.
Pistte.
Pistte. Ya, pistte yani ne bileyim, emm, yok, yok. Yani b biliyorsunuz ben ben daha şey alanındayım. Emm, yani şimdi koşudan bahsediyorsak ko eee, yarışırım. Aaa, ama araba araba sa arabaya saygı duyuyorum. Yes.
Şu an canlı yayındayız.
Başka?
Ee, hayra, evet, e, İspanya'da her yerden e, size selamlar yolluyorlar.
Ha, okay, harika. Ha, çok selam.
Bu e, İspanya olayı e, tabii Latin Amerika'da var. H B O Max'te de o- oynuyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
E, aşırı derece şey var. E, size ilgi var. Ne, e, bu ilgi size e, neler kazandırıyor? Ya, ya da orada başka şeyler yapıyor musunuz? Bir projeleriniz var mı İspanya'da ya da?
Eee, ya görüşmeler oluyor, emm, görüşmeler oluyor. Eee, tabii burada da görüş
İspanya önemli.
Sizi set, setlere bekliyorlar şu an.
Hımm. Eee, valla bakalım yani, emm, ya bana ya, yani, ya bana kattığı tek şey, eee, yani bilmiyorum büyüyor muyum ama yani büyüdükçe küçülmen lazım ya. Yani o yüzden bu tarz şeyler gerçekten daha da, eee, yere yakın tutuyor beni. O yüzden yani şey, ne diyeyim?
O güzel bir şey ama e, şu an dünya starı aslında olma yolundasınız. Bunu siz de farkındasınız değil mi?
Bilmiyorum ya, bakalım inşallah.
Çünkü yüz ülke...
Yani şey, yurt dışına yerleşmek, oradaki projelerde yer almak gibi düşünceniz var mı? Şanslarınıza
Olabilir yani.
Hollywood'u düşünüyor musunuz? Onu soralım.
Eee, ya Hollywood beni düşünüyor mu onu soralım bence. <laughs> Yani be bence hepimiz burada Hollywood'u
Çok mütevazısın.
Mesela Antonio Banderas'la tanıştınız.
düşünüyoruz. E, tabii tabii. Çok çok
E, son şimdi Sylvester Stallone'u çekecekler Cehennem Melek'in sonuncusunu.
Ha ha, aynen, aynen.
Ben mesela dedim ki acaba sen mesela çok yakışırsın.
Ya, tabii ama maalesef o tarz şeyler öyle o işliyor mu bilmiyorum ama ya bakalım ya biz yani ben, eee, inandığım şeyleri yapmaya çalışıyorum.
Öyle bir şey konu. <laughs>
Önemlisi o yani inşallah güzel şeyler olur.
Yalnız bir şey soracağım. Buradan Hande'yi soruyorlar Kerem.
Hı.
Ee, Hande ile ilgili niye ayrıldınız diye soruyorlar.
Eee, ben ya, eee, hiç buralara gi Biliyorum da yani burası da zamanı değil.
Ya işte hayranlar soruyor.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Bak burada soruyor hatta. <laughs>
Teşekkürler.
Eyvallah.
Abi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oğlum Ha?
Abi ne güzel.